Ne sandın?
Yok gene devam edeyim. <laughs> Evde kalamıyorum.
Ne yapacaksın?
Evde kaldığım zaman kızım dedim böyle.
Canım ya.
Böyle neyse. Ha, bir de. Allah'ım hiç.
Günaydın. Bugün temizlik günü. Tostlarımız hazır. Hadi gel Sevinç abla kahvaltı yapalım.
Tamam.
Kızım sen bizim yiyorsun burada aşkım. Yerim ben seni. Tontiş. Hı?
Heh. Oh, benim yerime mi tuttun?
Sen kahveni iç. O arada kurabiyeni ye.
Tamam, sağ ol.
Çok vereceğim. Orada daha kurabiyeler var. Ben sunum için böyle koydum, tamam mı?
Gördüm. <laughs>
Değişikler.
Evet. Değil mi?
Allah.
Sıcak.
Hem de nem var, nem.
Görün, evet.
Yağacak.
Kahveyi tam içiyordum. <laughs> Kahve içeyim özlem dedim. Neredesin anne diyor. Kahve içiyorum diyor.
Ya.
Gamze'deyim dedim.
Canım.
Ne yapıyor Gamze, ne yapıyor? İyi vallahi dedim. Açıyor.
Asması toplaması var bir de.
E ne yapayım? <laughs> Gidince de onları alayım dedim.
İş hiç bitmiyor değil mi?
Bitmiyor.
Hayat hep iş peşinde.
Yemeği akşamdan yaparsam iyi oluyor.
Evet.
Ha bakıyorum mesela vücudum alıştı. Heh.
Bunları da yıkamaya atarız çünkü.
Al işte gene çıktı diyeceğim.
Evet. Anneciğim sen yumurtalarımı koruyorsun. Ay yumurta birdi iki olmuş biliyor musunuz? Ay Allah'ım ya. Kızım. <laughs> Günaydın. Yeni videodan herkese merhaba. Enerji dolu bir güne başlayalım sizinle şöyle. Az önce şarkı dinliyordum. Tabii ki telif yememek adına kapattım. Keşke arkadan şöyle enerji verse bir yandan ama olsun artık. Ee, umarım gününüz çok güzel geçiyordur. Haftanız çok güzel başlamıştır. Bugün günlerden çarşamba. Tabii ki Sevinç ablamız bizde. E, Valla o kadar çok şükrettim ki <laughs> Sevinç ablanın varlığına. Sabahtan beri diyorum iyi ki varsın, iyi ki varsın diye. Gerçekten olmasa halimiz vasat. E, tatilden geldik. Hiçbir şey yapamadık. Direkt nöbete gittiğim için ertesi günü. Bir tek en fazla robotu salabiliyoruz zaten. Hani öyle durumdayken. Bazen Burak süpürüyor. Neyse bugün çok şükür iyi oldu. Evi, ev düzenine kavuşuyor. Sabah gördünüz zaten. Hallettik. Tostumuzu yedik beraber. Ona bir kahve yaptım. Ada kurabiyelerinden ikram ettim. Sevinç ablam da çok sevdi. Şimdi anca kendime bir kahve yapacağım. Çünkü biraz işlerim vardı yani işlendim. O yüzden anca. Duşa girdim, çıktım. Saçlarımı kuruttum. Saçlarım da uzamış bayağı.
Şimdi fark ettim kuruttuktan sonra hafif de bir makyaj yaptım. Bugün tırnak randevum var. Yine bir buçukta Ceren Hanım'a gidiyoruz beraber. Bu sefer tırnaklarım aşırı derecede uzadı. Nedendir bilmiyorum. Ee, üçüncü hafta ki normalde dört haftaya randevu alıyordum. Ve iki tırnağım çatladı. <laughs> Nazar değdi, bu tırnaklarım çok beğenilmişti. Yani bir tanesi sanki içten darbe görmemiş gibi, üstteki jel biraz çatlamış gibi ama şu tırnağım, baş tırnağım, bilmiyorum belki bakamazsınız. Tam şu kenardan bayağı derinden kötü gitti yani. Oval yapıp inci tozu yapabilirim ya da belki yine renkli French ile devam edebilirim. Artık orada karar veririz Ceren Hanım'la beraber dedim. Şimdi bulaşık makinesini yerleştirdim. Koyu renkleri yıkamıştım. Onları kurutmaya attım çünkü daha peşinden çok fazla çamaşır gelecek. Dışarısı da dolacak. Ee, sırayla çamaşırları yıkıyorum. Şu an beyazlar yıkanıyor. Yine sodamı koydum. Ah, anne güvercin geliyor yine. Geri gitti. Ya aslında yumurtaları çok açıkta. Onu böyle bilmiyorum kapatması gerekmez mi? Bayağı ortada yani. Direkt balkonun orada ya. Çok fazla o tarafa gitmiyoruz. Sevinç abla da bugün hatta silmedi o tarafları. Kenarlardan camları sildi ama zaten çok kirlenmemiş dedik. Onun yerine ütülerimi yapacak biraz sağ olsun. Sonra tırnak randevusuna gideceğim. Bugün böyle hareketli geçecek. Bir gün akşam da Ecem ablamdayız. Canay, Damla ablalar gelecek. O da ablamın yakın arkadaşları. Artık tanırsınız onları da bence videolarımda sık, e, arada denk geldikçe gösteriyorum. Oraya geçeceğim. Beni de davet etti. Akşam hep birlikte kız kıza sohbet ederiz. Oh, çok sıcak gerçekten. Bu şekilde günümüzü başlatmak istedim. Herkese iyi seyirler. Çok güzel oldu ya. Ben Ceren Hanım'a geldim ve artık bu tırnaklara veda ediyoruz. Şu an ne yapacağımızı bilmiyoruz değil mi? Tamamen doğaçlama bir şeyler yapacağız bakalım bu sefer. Oturuyorum. Özlediniz mi Ceren Hanım'a? Merhaba demek ister misiniz? <laughs> Sevmiştik seni.
Yani fotoğraf çekeyim onları.
Hmm, evet.
Ee, çok uzun olduğu için Gamze.
Hmm, evet.
Biraz kısaltacağım.
Şu hemen kenara takıldı. Bu tamamen.
Biraz ovalleştireceğim. Olsun. Ben hallederim.
Aynen olur. Demiştiniz ama oval daha iyi gidiyor falan diye.
Evet. Ya da iki tane ya. Ama sade.
Sade mi? Şey mi? Türk kahvesi mi? Ben içmeyeyim ya. Ben daha yeni içmiştim de.
Neden? Ha, e tamam o zaman tamam.
Aynen. Su alırım ben olmazsa.
Tamam.
O kadar güzel oldu ki çok farklı bir şey yaptık. Benden bir önceki kişi tam bu modeli yaptı. Sonra dedi ki bana da neden yapmayalım ki? Çok güzel. Siyah oje bile çok fazla sürmem ben normalde. Ama böyle tırnakta duruşuna bayıldım nail art'la beraber. Ceren Hanım yine şahane bir model çıkardı. Çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Merhaba. <laughs> Vallahi telefona geçtim çünkü arabada unutmuşum telefonumu. Ee, o yüzden dedim ki bari telefondan devam edeyim. Gün boşa geçmesin. Akşam ablama geçeceğim biliyorsunuz. Burak gelene kadar onda acil işi çıktı, o yüzden getiremedi. Saatim on yedi kırk. Maya cevizle oynuyor. İçeride oturup dinleniyordum. Biraz telefon görüşmesi yaptım. Özlediğim arkadaşlarımı aradım. Ee, ondan sonra ceviz kırıyorum. O kavanoz ne zamandır boştu. Kabuklu ceviz alıp onu kırıyoruz genelde.
Onu halletmeye çalışıyordum. Birazcık kırdım. Şimdi bir yandan e, yemeği halledeceğim. Migros'tan bir şeyler almıştım. Hızlı marketten. Arkadan şarkı sesi gelebilir. Bayağı enerjik takılıyordum. Şimdi aldıklarımı bir göstereyim size. Hemen kullanacaklarım var çünkü. Bugün şöyle kendime ayırdığım güzel bir gün oldu. Tırnaklarımı yaptırdım. Zaten onları göstermiştim. Çok beğendim ya. O kadar hoşuma gitti ki siyah da ilk defa yaptırıyorum. Ondan sonra işte evim zaten mis gibi oldu. Tertemiz biliyorsunuz. Sevinç ablam geldi. Şu an hiçbir yere dokunmaya kıyamıyorum. Saat de beş buçuk oldu. O yüzden pratik bir şeyler yapıyorum bugün. Süzme yoğurt, göbek marul. İndirimde tek kuarklar vardı. Onun öncesinde şöyle içimin Pınar'ın karışık organik sütlerinden aldım. Bunlar hem indirimdeydi hem de hastaneye götürmek için. Bazen tek kullanımlık açıyorum. Böyle iki tane, ay bu patlamış. Bunu hemen tüketmem lazım. Şöyle ananaslısı çok lezzetli oluyor. Bir tane çilekli, bir tane kayısılı. Bunları çok seviyorum. İki tane de sade. Zaten yoğurt kaseleri çok yapıyorum biliyorsunuz ki. Bu ara nöbetlerim de sık. O yüzden bol bol yapar götürürüz. Yine bir tane pesto sosu aldım Barilla'nın. Şöyle yarım kilo salatalık aldım. Yeşillik aldım. Roka, semizotu. Şöyle konserve aldım. E, garnitür. Çünkü garnitürlü makarna var akşama. Ben şu an mercimek haşlıyorum. Mercimekli bulgur pilavı da yapacağım. Canım onu da istedi çünkü. Kendime bunu, Burak garnitürlü makarna istedi. Ona da onu yapıyorum. İsterse ondan da yiyebilir. Ben vallahi beslenmeme biraz dikkat ediyorum diye bahsetmiştim size. Yani makarnadan büyük ihtimalle yemem. Yarın kalırsa yerim. Şöyle iki tane de puding aldım. Böyle canımız tatlı isterse. İki gün boyunca yenilebilecek yemekler. Yani böyle kaldıkça öğlen falan atıştırmak için şahane. Yanına da bir ayran nefis. Şimdi et sulu yapacağım. Bunu size tekrar gösteriyorum. Makarnayı zaten klasik haşlıyorum. Birazcık daha yumuşaması gerekiyor. Hatta su ekleyeyim ben. Aslında sudan geçirdim ama bence süzmeden kendi suyuyla daha lezzetli olabilirdi. Bir an boşluğuma geldi. Bulgurumu yıkadım. Onun yarısı kadar da mercimek haşladım. <laughs> Bayağı da oldu aslında ama zaten şişince o şey kapanır. Güzelce soğanlarım kavrulsun. Bulgur ekleyeceğim. Bazen salça da ekliyorum. Bu sefer salça eklemeyeceğim. Sade yapacağım. Bulguru da ekleyip biraz kavurup ondan sonra mercimeğimi, et suyumu ve suyu ekleyip altını kısıp pişmeye bırakacağım. Bu kadar. Ay nefis, hem besleyici hem sağlıklı hem doyurucu nefis bir yemek bence. Ee, ocak yeni temizlendi. Ay böyle olunca, evde yeni temizlik yapınca siz de böyle misiniz ya? Hemen her şeyin peşinden tekrar temizliyorum resmen.
Efsane oldu. Tadına da baktım. Nefis pişti. Vallahi kaşık kaşık yemelik. Pişirdim, şimdi demlemeye bıraktım artık. Ee, geçiyorum cevizlerimi kırmaya devam edeceğim. Makarnayı da şöyle yağlayıp tuzlayıp böyle bir borcamın içerisine aldım. Sade yaptım. Garnitürüne kadar yeter çünkü bilemediğim için. Ona göre makarnayı sade de ekstra yarım falan yiyebiliriz. Yoğurtlu mayonezli sosun içine garnitürümü de ekledim. O da ayrı bir sos olarak duruyor. Bu da şimdi hazır artık. Mutfağımız tamam toplu. Gidiyorum cevizlere devam edeceğim.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes
Yemeğimizi yedik valla, oturma odasını tabaklarımızı aldık. Burak makarnasını, ben de bulgur pilavımı, ondan da yedi Burak. Gerçekten çok güzel olmuş değil mi aşkım? Bol proteinli. Hmm. Afiyet olsun. Şimdi çıkıyoruz. Önce ablamlara gidiyorum. Burak da havuza geçecek. Oradan da Senoş'un doğum günü. Ya daha doğrusu dündü. Bugün de <laughs> hep beraber kutlayalım dedik. Ay elimde çöp var. Kötü gözükecek ama şu elbisemi giydim sonunda. Deniz kızı elbisesi gibi değil mi? Vallahi çok tatlı oldu bence. Evet, güzel mi? Hadi çıkalım. Merhaba bebişim.
Yakışıklısınız efendim.
Ne haber? Gerçekten. Ya buradan doğum gününe gideceğiz de.
Çok güzel ha, öyleymiş ya. Unutmuş Burak da. Oğuzhan da çıkacaklardı hatta Yahya, Oğuzhan.
Ay.
Üçü.
E, bu çıksın ama havuza gidecek.
Evet.
Merhabalar efendim. Hoş geldiniz.
<laughs> Size eyvallah.
Bakalım. Merhaba şu kızları bir öper gelir gelir. Ne haber? Şuradan başlayayım da zordan.
İyi kuzum. Oh, senden ne haber?
Aa, iyi. Kavuştuk.
Kavuştuk. Sen full tatil.
Evet.
Dur ben şimdi sandalyeye çıkaracağım oradan.
Evet, bana, bana ulaşabilirsin.
Evet.
<laughs> Evet.
Tatillerde ulaşamıyoruz.
Vallahi hoş geldin bebişim.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
Aa, mis gibi kokuyorsunuz hepiniz kızlar.
Merhabalar efendim.
Maya, şey Maya diyorum ya, İnci yok ya. Bakar mısınız aralarındaki aşka?
İnci yokken annenin sevgisinden faydalanıyor.
Hmm.
Çok fena kız. Yatağa yattığımı görmesin zaten. Ta yastığımın tepesine gelir, illa kafasını da elime koyacak.
Ben de böyle oldu mu benziyorum.
Jeton gibi değil mi? Jeton da böyle bak anneme.
Evet.
Ah ablam tatlıları yapmış yine. Renkli tatlı.
Çok beğenmiştim.
Evet hatırladım.
Ama bu sefer cicipe var içinde.
Ha, o zaman yoktu sanki değil mi?
O zaman yoktu.
Evet, eline sağlık. Hemen tadım testi yapalım. Yap bakalım Canay ablacığım. <laughs> Hemen deneyelim.
Tester Canay.
Ben malum çocuk var, yapamıyorum şu an.
Tester. Allah. <laughs> Damla abla ya.
Çocuğumlayım ben şu an, yapamıyorum.
<laughs> Uyuyor.
Mia.
Olmuş mu güzel? Afiyet olsun.
Evet, beğeni aldı. Oh, İnci geldi dedesiyle.
Ya.
<laughs> Babamlardaydı İnci de. Hoş geldin balım. Kime? Sen nasıl pembe giymezsin Sena?
Özel buldum.
Çok güzel.
Ama benim boyum kısa olduğu için Ayağa kalktı Allah.
Prensese prenses pastası.
Bence onu Gamze karşıdan bize.
Sen güzel çekersin.
Kankalar. Saatimiz on bir buçuk. Gece sonu makyajımı çıkarıp bir an önce böyle dinlenme moduna geçmek istiyorum. Şu an e, Vov'un şu ürününü kullanacağım. Bu paraben, sülfat, silikon, işte boya hiçbir şey içermiyor. Tertemiz içerikli bir elma sirkeli olanı almıştım ben. Tabii farklı içerikli olanları da var. Böyle bir yüz temizleme köpüğü. Bununla yüzümü güzelce yıkayacağım. Şöyle silikon bir fırçası var ucunda. Onunla böyle masaj yapıyorsunuz. Yerinden çıkarabiliyorsunuz. Yıkayabiliyorsunuz. O kadar güzel yapıyor ki oh bebek gibi hissettiriyor. Böyle C vitaminli olanı falan da var. Dediğim gibi benimkisi elma sirkeli olanı. Eklerim açıklama kısmına, çok güzel yapıyor. Şöyle. Şöyle sıkınca direkt ucundan çıkıyor. Oh. Kızım. Maya. Ne var orada anneciğim? Nasıl izliyor? Yine geldi anne. Sabah yoktu. Günaydınlar. Yeni bir günden herkese merhaba. Saat on bir oldu. Kahvaltımı yaptım. Şimdi ortalığı topluyorum. Hatta bir posta tekrar çamaşır attım. Katlamam gereken iki posta çamaşır var. Ay o kadar çok yıkadım, kuruttum ki. Bir kısmını Sevinç abla ütüledi. Yine dağ gibi ütülerim var hala. Ütülerim var. Onları da bir ara yapmaya çalışacağım. Bakalım, çok sıcak olduğu için biraz akşam üstüne doğru bırakmam gerekiyor. Kızlar uğrayacak bana, Beste ve Selin. Selin'in tam öğle arasında. Beste de spordan çıkmış olacak muhtemelen. Dünden garnitürlü makarnam var. Aslında ondan ikram ederim diye düşündüm. Yine bulgur pilavım var. Mercimekli. Bunları ikram edebilirim. Yine isterlerse tost falan da yapabilirim. Böyle brunch tarzı bir şey olacak. Şimdi oturuyoruz Maya'yla. Daha üstümü değiştirmedim. Şimdi hazırlanma kısmına geçeceğim. Önce bir tek tek odaları düzenleyip toparladım. Kızlar geldiğinde zaten yine açarım kamerayı. Şöyle bir tane kargom vardı aslında. Onu beraber bir açalım sizinle. Bakalım ne var içinde.
Çok sevdiğim şortlarım var ya, şortum daha doğrusu siyahı, siyahını almıştım. Onun bir de beyazını aldım. Şort etek. Yani böyle etek görünümlü tiril tiril. Ay o kadar güzelmiş ki beyazı da. Hemen böyle siyah bir tişörtle falan çok güzel olur. Kumaşlarını aşırı beğendim. Bir de iç kısmının şöyle tight'lı olması. Çok güzel bacağı sarıyor. Bakın. Üstte böyle etek görünümü veriyor. Çok güzel. Heh, bunu da açmış olduk. Çöpleri atayım. Üstümü değiştirdim, geldim. Şimdi makarna salatasına. Yani bunun içerisine birazcık da şey ekleyelim. Turşu. Sonra tabaklara böyle direkt hazırlayacağım. Yanına da çay yapıyorum. Yani belki içmek isterler ya da arkadan içerler kızlar. Şöyle üstüne bırakalım. Ay çok tatlı olmadım ya. Şöyle hazırladım. Çayımı da demledim. Burada da benim için <laughs> ayırdığım var. Yani aslında benim karnım bayağı tok. Çünkü kahvaltıyı biraz geç yaptım ya. Sırf kızlara eşlik etmek için böyle birazcık yanında yerim diye düşündüm.
Ne diyorsun? Kızlar yakaladım bunu.
Duşta mı? Eyvah. Ha.
beş on dakikayı bulur diye düşündüm.
Anca. Hemen dakiksin maşallah.
Tam duştan çıktım. Ya maşallah helal olsun.
Aşkım. Ay.
Bizim esnek olduğu için yapış yapış olabiliriz.
Evet ben zaten olmuş
Ben
<laughs> Gel
olabilirim.
şu an çok terliyim.
bebeğim. Ay. Mis mis.
Hello, ellerimi yıkayacağım aşkım.
Aynen o. Geldi.
Ne haber?
İyi sen.
Kamera açık mı? <laughs> Tahmin ettim.
Tabii ki de.
Selin'le diyoruz ki bak kamera açık olabilir.
Gelirse çekmem mi hiç?
Aşağıda aynada bir çek düzen verelim kendimize. Hiç bilmiyorum.
Ya bulmasan da.
Bebişler.
Hep aynı mekan.
Bay bay yapın.
Selam.
Selam. Hoş geldiniz canlarım ya. Selin öğle arasına geldi. Onlar için öğle yemeği.
Ben de spordan sonra duşumu alıp geldim.
Beste de spordan. Beste de çok açmış vallahi. O kadar mutlu oldum ki aç olmalarına da.
Aynen. Çok güzel hazırlamışsın.
Oturup bir keyif yapalım. Aşkım afiyet olsun. Hadi bakalım biz birazcık sohbete.
Teşekkür ederim. Şimdi kanka.
Bir dahakine getiririm olmasın.
Ama
Hadi ama kız ya.
Ya komşu gibi düşündünüz değil mi ama?
Perşembe ona dedim ki firmaya siz normalde beni bırakacak.
ya.
Şimdi bak saatimiz kaç? Bire geliyor. Bak yavaş yavaş güneş başlıyor. Ama alan küçük.
Ya işte bayağı yakın.
Bilemeyeceğim çok sağ ol falan yani. Artık sandalye yollar herhalde.
Evet ben de öyle.
Kadın girişimci ya.
Yani. Hmm.
Şey de biliriz kanka.
Evet.
Senin durum farklıydı, onun durum
Aa, evet.
Evet.
farklıydı.
Kızlarıma soğuk kahve yaptım ve salona geldik. Çünkü bizim balkona artık bu saatten sonra biliyorsunuz saat iki olmuş. Sıcak basmaya başlıyor. Oh biraz da burada takılalım.
Ya bunlar ne kadar güzel.
Tam. Evet, onlar da patisvisin sevdiğin.
Ya bayıldım.
Diğer çikolataları da var. Ondan da getirebilirim.
Ay yok yok.
Sevmiştin ya.
Çok yedik. <laughs>
Afiyet olsun. Yeriz.
Ya hemen Evet. Evet. Ne yapıyorsun? Salataya tavuğun üstüne Baksana Emine ablamlar İstanbul'daki.
Kızlar gitti. Ben de birazcık uzandım. Şimdi akşam yemeği için hazırlıklara başlayacağım. Aradan çıkarmak istiyorum. Dünden bulgur pilavım vardı mercimekli. Şimdi tavuk sote yapacağım. <laughs> Burak geldi. Ben ütülere başlayacaktım. Saat zaten altı buçuk olmuş. Kaç gündür bu kargoyu bekliyorum. Meğer ofise gitmiş. Şimdi ütü malzemelerini geri götüreceğiz Burak'la. Aa çok güzel. Ablamın aldığı ayakkabı Burak'ın. Ay yumuşacık. Deri monttan değil mi?
Hı hı.
Hii, çok güzelmiş. Valla çok beğendim. Siyahını bile alabilirsin. Ay bunu çok beğenerek aldım. Beğenerek. <laughs>
Ben.
Bu bir runner ama çok tatlı. Yine size bir şeyler hazırlarken görsel amaçlı kullanma açısından aşırı tatlı duracak. Yine şöyle şu masanın üstüne de serebilirim. Tatlı bir runner. Ay çok güzel. Deseni o kadar güzel ki bir de keten. Kumaşı da şöyle. Şimdi yemekleri ısıtıyorum. Tavuk sote yaptım biliyorsunuz. Çok güzel oldu o da. Bir de bulgur pilavımı ısıtıyorum. Yanına da yoğurt çıkarız. Böyle yeriz bugün. Ee, zaten saatimiz altı buçuğa geliyor. Saat yedi buçuk sekiz gibi mi geçeriz bilmiyorum. Nişan için hazırlanıp çıkacağız. Giyeceğimi falan kafamda planladım. Makyaj yapmamıştım zaten. Hızlıca bir de makyaj yaparız. Ondan sonra çıkarız.
Yine güzel bir menü oldu bence. Protein ağırlıklı hatta. Yani bu demektir ki önümüzdeki bir süre sebze yapacağız. <laughs> Değil mi aşkım? Özledin mi sebze yemeği?
Çok.
Kavuştular. Burak'a aşık biliyorsunuz. Akşam <laughs> sesleniyorum, bana asla pas vermiyor ya. Miyav diyor Burak'ı alsın diye. Uyuz kız. İşte kızlar babaya düşkün oluyor, görüyorsun. <laughs> Öyle derler. Ya yerim. Oo, bal gözlüm benim. Yemeklerimiz hazır. Allah'ım sofraya bakın. Ya örtü çok güzel olmadı mı? Her şeyle de uyacak oldu.
Güzel aşk bahçemsin, bir tanemsin. Dağları, denizleri geçerim, gel dersen aşk bahçemsin.
Bahçe. Açtım şarkımı. Tam da çok güzel bir şarkı çıktı. Burak'la biraz birbirimize söyledik, sonra duşa girdi. Şimdi saçlarımı ne yapacağım biliyor musunuz? Arkada yapıştırıp toplayacağım ensede. Topuz yapacağım yani. Güzelce ıslatıyorum. Şu spreyimle yapıyorum saç açıcı. Bunu tekrar ekleyeceğim size. Bunu yine indirime, indirimde yakalayıp iki tane daha stoklamıştım. Bayağı uygun bulmuşken. Şu an indirimli hali bile benim aldığım fiyatta değil ama bakın. Hop. Anında açıyor ya. Çok güzel. Bir de şimdi ıslak görünüm vereceğiz ya wax'la. Toplaması kolay olsun diye böyle yaptım. Biraz ıslattım. Ay çok güzel. Yumuşacık hemen açıyor. Ensede toplayalım. Makyajımı yaptım bu arada. Şöyle birazcık gün ışığına doğru geleyim. Şöyle bir makyaj yaptım. Bu sefer eyeliner çektim. Işıltılı bir far. Şöyle de bir ruj sürdüm. Böyle olduk. Saçı da halledersek tamam bu iş. Buradan ayıracak şekilde alıyoruz. Şu wax'ı ekleyeceğim size. Ben bunu ikisini beraber aldım. Wax'ı ve topuz fırçasını. Eğer bence ikisini bir alırsanız bayağı güzel işe yarıyor. Nerede wax'ım? Şu. Ekleyeceğim açıklamaya. Oradan bakabilirsiniz. İkisi o kadar güzel tamamlıyor ki birbirini. Alıyoruz. Bir çevirelim. Hatta şöyle ikiye bölüp mü yapsam? Birazcık geç geç görüntüleriz ne olacak? Hı.
Şu an arkayı görmüyorum tabii ama. Şöyle yaptım. Biraz açtıracağım. Böyle dağınık daha güzel. Bunu da bu taraftan çevirelim. Şimdi arkası şöyle oldu. Ay çok güzel oldu. Oraya hatta bir toka takabiliriz bence. Neyse şimdi orayı tamamladık. Bayağı da sağlam tuttu. Sabitleyelim. Wax. Çok güzel bu gerçekten. Hem yapış yapış yapmıyor. Yani saçınızı ertesi günde mesela normalde wax ya da işte bu tarz bir şey yaptığınızda kullanamazsınız ya. Bunda öyle bir durum yok. Şöyle tarayalım. Hem ıslak görüntü hem de tertemiz duruyor. Ve bitti. Şöyle. Çok tatlı oldu. Mumu giyeceğim. Küpelerimi değiştiriyorum sadece ve hazırım. Başka birini sevme. Burak tulumu çok şık buldu. <laughs> Bence nişanda kullanma bunu. Daha iyi değerlendirirsin dedi. O yüzden bir dakika müziği kapatayım. O yüzden saten eteğimi ve tulumumu giydim. Rujlarımı yanıma alıyorum. Cüzdanımızı da koyalım. Tamam. Aybüke'nin yeni parfümünü sıkıyorum Blanche. O kadar güzel kokuyor ki. <laughs> Geldik nişana. İnci Kuş hemen kavuştu arkadaşına.
Ama abla ya
Biz de hep beraberiz.
dışarı çıkmasınlar da.
Ha. Ve eve geldik. Annemler birazcık daha oturmaya devam ediyor. Saat on biri çeyrek geçiyor. Yarın nöbetim olduğu için biz birazcık erken diyeceğim ama saat gene de on bir buçuğa geliyor. Kalkmış olduk. Yarın nöbetim var. O yüzden şimdi makyajımı çıkarıp saçlarımı açıp yatıyorum. Herkese selam. Yeni bir vlog editinde daha buradayım ve vlogumu kapatmaya geldim. Aslında devam ederim diye düşünmüşüm ama hafta sonunu ayrı bir vlog olarak çektiğim için onu ayrıca paylaşmaya karar verdim sizlerle. Güzel bir hafta sonu geçirdik çünkü ailemizle beraber. Bir sonraki vlogda onları göreceksiniz İnşallah. Umarım severek, beğenerek, keyif alarak izlemişsinizdir. Sizlerle iki günümü paylaştım. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Birlikte çok daha güzel yerlere geleceğimize inanıyorum. yüz bin olmamıza çok az kaldı. O yüzden tekrar söylüyorum ki beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeniyorsunuz, izliyorsunuz ancak abone olmayı unutuyorsunuz. Desteklerseniz çok sevinirim. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradan günlük paylaşımlarıma şahitlik edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki vloglarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.